Alo.
Ali Bey iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Abi kokoreç sipariş falan vermeyeceğim de ben ya abi ismimi vermek istemiyorum. Beni 2 dakika dinlersen sana bir şey söylemek istiyorum ben. Abi bu Recep diye bir adam var, tamam mı?
Ha tamam.
Abi bu bak yok oğlu falan değilim abi ama tanıdık yani abi bak bu abi nereden başlasam bilmiyorum ama bu yavşak işte yok komutan momutan, tamam mı?
Oğlu musun sen onun? Ha.
Sana ayak yapıp seni dolandırıp cebindeki bütün banka hesabındaki bütün neyin var neyin yok tezgahın falan hepsini almanın peşinde.
Ha.
Bu komutan aslında onun arkadaşı, sana ayak yapıyorlar.
Ha bu şeydeki Burgaz'daki Recep bu değil mi?
Evet evet abi.
Sen Burgaz'da mısın?
Abi beni karıştırma abi. Sadece seni uyarayım dedim.
Amını siktiğime bak, bizi dolandırmaya çalışıyor amına.
Abi yani abi bak rica ediyorum, ben seni aramadım.
Tamam sen söyleme, ben onu bulurum ben. Tamam.
Abi bak şimdi ben telefonu bağlayacağım birazdan, tamam mı? Gözünü seveyim senin. Ne olur benden duyduğunu söyleme, tamam mı abi? Yani tamam abi.
Yok ben söyleyeceğim, o amcık bana arasan onu bana.
Tamam abi bekle.
Ara konuşayım ben onunla amına.
Tamam abi bir dakikaya arıyorum abi. Bekle.
Amcık kızanına bak amına.
Tamam abi. Siktim ortalığı yine. Bir dakika ilk önce şu yayının sınırını ayarlayayım. Şu 1000 kişi olduktan sonra gelenler donsun, izleyemesin yayını. Onların size daha çok ping atacağım yani. Panele girmem lazım. Bir saniye bekleyin. İlk yayının başından beri burada olanlar donmadan izleyebilsin. Sonradan o like invite olduktan sonra gelenleri bir pingi attırayım onlara. Bir saniye. Tamam. Siz rahat rahat izleyin.
Alo.
Ya Recep abi merhaba abi, iyi günler. Alo.
Merhaba. Alo.
Recep abi bak ismimi vermek istemiyorum ama gönlüm el vermiyor abi. Sana söylemek zorundayım yani. Abi bu KOKOREÇÇİ diye bir adam var ya.
Ne oluyor be?
Abi bak bunun her şeyi üçkağıt abi. Seni oyuna getirmeye çalışıyor, tamam mı? Seni dolandırmaya çalışıyor tamamen. Bu evet bir Hakan Makan hepsi bunun arkadaşı abi.
O mu yapıyor bize bu işleri?
Bir geçmiş zamanda seni falan aramışlar.
Ya Hakan deme bana be. Hakan deme. Sikeyim anasını. Hakan deyince beynimi atıyor. Hey. Lan sik amına koyduğum.
Abi bak ne olur benden hiçbir şey duymadın, tamam mı? Şimdi telefonu ben vereceğim abi. Senin banka hesabında neyin var neyin yok hepsini çalmanın peşinde abi bu adam. Haberin olsun.
Kim ya? Kokoreççi mi?
Evet abi. Tamam abi. Abi ismi...
Bre orası çocuğun kere.
Abi bak vereceğim telefonu alacağım ama ne olur benden hiçbir şey duymadın abi, tamam mı? Bak başım çok büyük belaya girer abi. Benim gönlüm el vermediği için ben aradım seni abi, tamam mı abi?
Kimsin sen? Kim? Sen kimsin?
Abi ismimi vermeyeceğim abi. Arayacağım, kendi sorununu kendim çöz. Sadece sana güzel kardeşinden bir güzellik olsun.
Allah Allah.
Bu kıyam olsun sana abi, tamam mı abi?
Allah. Tamam bağla bağla sikeyim anasını. Alo.
Abi bağlıyorum şimdi, ben çıkıyorum, tamam mı? Beni ne olur karıştırma abi.
Seni karıştırmayacağım, sen arattın bana.
Tamam abi. Hadi abi.
Alo.
Alo.
Sen kimi sikiyorsun be amcık?
Amına kodum kızlar beni dolandırmaya çalışıyor musun?
Ya sen beni dolandırmaya çalışıyor musun ya?
Amına kodum bir de bana şey yapıyorsun dün akşam.
Benim banka hesaplarını sikeyim.
Ben seni.
Banka hesaplarını sikeyim.
Ama geleceğim ben ama artık geleceğim oraya bak.
Kaç param var Kaç param var seni söyle, ben sana vereyim o parayı, bırak peşimi amına kodum.
Sik amcanı oradan ben amına kodum dolandırıcısı. Herkes dolandırmışsın zaten burada.
Hakan neyin oluyor Hakan? Hakan neyin oluyor?
Kim?
Hakan neyin oluyor Hakan? Hakan'la birlikte sikeceğim ikinizi üst üste.
Hakan kim be amına kodum kızlar?
Senin arkadaşınmış o da ondan gel arkasından.
Ya sik amcanı buradan be. Sen beni dolandırmaya çalışıyormuşsun amına sikeceğim seni bak söyleyeyim ben sana.
Ya ben senin ne yapayım paranı kötü
Abi bütün Trakya hayran kalacak seni öyle mi sikeceğim amına? Sen kimin parasını çalmaya çalışıyorsun?
Ya ben boklu ne yapayım ben senin paranı, paraya mı ihtiyacım var benim ben?
Sik amcanı geleceğim Burgaz'a sikeceğim ama seni Süleyman.
Sen benim peşimdesin sen.
Sik amcanı ben senin ne yapayım amına kodum?
İnsan gibi kazan paranı oğlum, insan gibi hey!
Zaten çalışarak kazanıyorsun sen amına milleti dolandıra dolandıra
Ya ayıp ayıp ayıp. Koca adamım ben, kaç sen de oğlum var.
Amına kodum hiç utanmıyorsun ihtiyarlamışsın amına götün bembeyaz olmuş.
Benim param peşine düşmüşüm, kaç yaşında adamsın ben. Utanmıyorsun ben
Sik amcanı ben. Ama haftaya geleceğim ben Trakya'ya amına sikeceğim seni Süleyman.
Gel beni de amına kodumu seni be. Gel beni sikeyim ben amına kodumu.
Beni dolandırmaya çalışıyor amına koyayım.
O Hakan da mı hataylı?
Sen benim paramı nereden alacaksın ben?
Ya ne yapayım senin paranı amına kodum, kaç paran var senin ya?
Sen benim hesaplarıma girmeye çalışıyormuşsun bankalara.
Ben girdim kaç? 22 bin lira param var görüyorum sandım, doğru mu? Doğru değil mi?
İşte dolandırıcısın amına koyayım.
22 bak 22.672.
Amına koyayım dolandırıcısı bak bırak benim peşimi amına sikeyim. Git başkasını dolandır amına koyayım.
Aldım. De. Bütün param bende. Ananın amına kadar yolum var.
Paramı mı aldın sen benim?
Ha aldım 22 bin liranı aldım.
Ama amca paramı alıyorsun.
Hadi sik amına yürü şimdi git buradan hadi.
Amına koyayım kıza bekle amına koyayım.
Hadi git, hadi git polise şikayet et beni.
Lüleburgaz'ında seni eşeklere siktireceğim amına.
Hadi git polise şikayet et beni. Ya ben salak.
Ne polisi amcanı sikeceğim ben senin be.
Ya ben ne yapayım senin paranı be? Bu parayı ben ne yapayım be? Bu benim paramı
Sik amcanı be amına koyayım paramı çaldın sen benim. Polise söyleyeceğim seni.
Ya sen ne salak bir adamsın ya. Ben senin paranı nasıl çalayım buradan ya? Telefonda paramı çaldım.
Dolandırıcıymışsın sen milleti yalandırıyormuşsun amına koyayım.
Ya sen benim banka hesabım benim.
Ya sus be senin ananı sikeyim be. Sen nasıl insansın be? Amına koyayım haram parayı yenin anasını sikeyim ben be.
Nasıl konuşuyorsun sen be? Ya ananı ben seni sikeyim. Annem öldü, annem öldü. Bırak orospu çocuğu.
Ananın ölüsünü sikeyim o zaman amına koyayım kızana.
Ya senin ananı sikerim orospu çocuğu. Delirtme lan beni. Niye bağırıyorsun sen küfür ediyorsun beni?
Bağırma bana bak amına koyayım kızlar bak geleceğim o Burgaz'da sikeceğim bak.
Ya gel ananı ben sikiyorum seni.
Savaş çıktı.
Annemi öldüreceğim. Ananı burada orospu çocuğu. Bir bırak gitme ben.
Amına koyayım sikeyim ananı burada bak.
Ben sikerim bana selamı ben. Ben sikerim bana yarım baktım ben. Bir amına koduklarım ben. Ver şuradan ben amına kodum. Nerede ben ben?
Amına koyayım dolandırıcısı. Şarap içiyorsun insanlar dolandırırsın işte amına koyayım.
Ben uzaktan sikiyorum amına koduklarım. Kimsin siz be?
Gökten çıkmış amına koyayım.
Lütfen ananı sikerim seni.
Bağırma amcanı sikerim bak şimdi.
Ya siktir git amcık.
Çek amcanı lan. Amını sikeyim göte.
Ne yapayım senin boklu paranı be? Ne yapayım ben senin paranı be?
Amına koyayım dolandırıcısı seni. Ya yollayacağım yeğenlerimi Amcını siktirmeye bak seni.
Ya bak. Ha, yolla be. Ara, ya ben ne yapayım senin paranı? Sen ne yapmaya bastın ya? Fabrikası olan adam senin paranı ne yaptı ya?
Bulacağım ben seni. Bulacağım ben seni. Bulacağım amına koyayım.
Biraz Fatih'in kafanı çalıştır be. Hiç mi artık kokoreç kesmekten beyni durmuş amına kodumun. Hiç mi
Çalıyor musun öyle söylüyorlar.
Ya benim fabrikam var fabrikam. Ne işin olur senin paranla be?
Ya sik amcanı yalan atma be amına kodum, sen çeltikçi çiftçinin tekisin amına kodum aç köpeği sen. Herkes dolandırıyorsun fabrika marka ben büyük ben seni.
Allah sen bana sabır ver. Allah sen bana sabır ver ya.
Amına kodum çeltikçisi.
Bozdurdun yemini bozdurdun. Atacağım şarabı 20 yıllık şarabı attım canım bana amına kodum bak.
Aç şarabı iç amına kodum kızlar. Bana ne be, bana ne anlatıyorsun? Benim paramı çalmaya kalkma bak amcını da yerim sen.
Ya ne yapayım senin paranı be aptal.
Tamam çalma benim paramı.
Tamam çalmıyorum. Hadi iyi akşamlar sağ ol.
Ha kapat amına kodum hadi.
Alo, alo bir saniye beni dinleyin.
Öyle tamam.
Alo, alo sesim geliyor mu?
Alo.
Sesim geliyor mu? Alo.
Geliyor. Sen kimsin be?
Abi ben
Amına kodum kızlar sen de paramı çalmaya çalışıyorsun. Alo.
Recep'in oğluyum abi. Abi babam senin.
Ha senin amına koyayım senin babanı götünden sikeyim ben amına koyayım.
Ya ne olur yalan söylüyor be ya. Yalan söylüyor bu işte bak. Bak benim ara.
Al kızları git buradan amına kodum Ankara'dan yapmış.
Ya sen ne aptal bir adamsın. Her şeyi inanıyorsun ya.
Ali abi, Ali abi babam senin paranı alıp uyuşturucu içiyor abi. Dikkat et ne olur.
Babanı götünden sikeyim senin amına kodum bak oğlum ne diyor? Amına kodum ay.
Ya ne diyor be aptal o yalan söylüyor ama bu kim o ya?
Amcık kızlar senin oğlun işte amına kodum benim paralarımı çalmaya çalışıp şey.
Abi.
Ya sen salak mısın amına koyayım?
Baba, baba vurma baba. Baba vurma.
Söylediğine inanıyorsun ya.
Baba vurma baba.
Vurmasana kızlar amına kodum kızlar.
Ya sen salak mısın? Her söylenene inanma be aptal adam.
Ve amcık yanında kızdan dövmeye çalışıyorsun amına.
Ya Allah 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 sen sabır ver ya Rabbim ya Resulallah ya.
Amcık kızları bırak kızları amına koyayım.
Baba tamam. Baba.
Öl be amına kodumu seni öl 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 amına kodumu. Bağır bakayım.
Eh amına kodum nasıl insansın sen?
Bağır bakayım. Bağır bağır bağır.
Baba vurma tamam. Baba vurma. Baba.
Siktir git amına kodumu seni.
Baba tamam. Baba.
Vurmasana kızlara be orospu çocuğu.
Öl be amına kodumu seni. Öl amına kodumu.
Baba tamam gidiyorum. Baba gidiyorum.
Eh amına kodum sizin amına soyunuzu sikeyim ben be. Nasıl insansın sen?
Ya Ali duydun mu Ali?
Ne dövüyorsun kızları amına kodum kızları?
Kırdım 3 tane kemiğini kırdım. Bak kırdım 3 tane kemiğini kapat telefonu ananı sikeyim senin de.
Ha senin ananı sikmeye geleceğim yarın oraya.
Ya öyle olacak işte bundan sonra. Hadi bakalım.
Amına kodum kızları senin çocuğunu sikeyim hadi.
Ya senin davarını sikerim bak düzgün konuş lan.
Amına kodum kızım demin vuruyordun ya çocuğuna.
Ya sen ne kadar salak bir adamsın be.
Bağırma amcanı sikerim bak yaşlı başlı adamsın bak.
Ya her söylenene inanma ya. Her telefonu açtırana inanma be aptal adam.
Uyuşturucu içermiş bir amına kodum pezevengine bak.
Kokain çek amına kodum damardan oğlum kokain. Senin davarını sikeyim her söylene inanma be.
Götünden al amına kodum kızını.
Ya inanma her söylene. Sen kokain çekmek arasında satarken bozayı çocuklara hiçbir şey diyor mu?
Amına kodum oğlum nereden çıkartıyorsun şimdi?
Ya bana mı geliyor haberler Ali rahat ol.
Biz öyle insan mıyız amına koyayım? Kapat mı?
Öyle insan.
Eh be amına kodum.
Tam öyle insan.
Sen ne yalaşık insansın be amına koyayım. Sen nasıl insansın?
Ya siktir git be artık. Biri orada bağırıyor.
Gözün amına kodumu. Götünü sikeyim amına koyayım.
Ali'nin çocuğu. Ya seni doğmamış çocuğunu sikerim bak. Beni küfrettim ha.
Ali abi bu ipnenin parasını alıyoruz değil mi?
Bak alo.
Ha geldi ha.
Ali.
Ha Hakan.
Ali.
Ha Hakan.
Söyle Recep abi.
Hakan götüne sok. Götüne kedi sokacağım. Götüne kedi.
Öldüreceğim seni amına kodum.
Sen kimsin be amını siktim kıza?
Ya Ali abi bırak ayak yapma, bu iplerin para yap.
Benim kaç tane çocuğum var be?
Ali abi bu iplerin paraları çok koyduk bu sene, onu söyle.
Ne? Benle mi konuşuyorsun sen?
Ali abi bu iplerin bankada paralarını çalma planımız ne durumda şu anda?
Ya bak sikerim ben var.
Sen kimsin be ananı sikeyim?
Hey! Bağırtma ben
Bak ben bunu be amına koyayım kızan kim?
Oğlum artık yapmayın bak hey! Rahat bırakın be amına kodum. Bak bırakın ya.
Sen kimsin be amını sikerim konuşuyorsun Ali abi diyorsun. Tanımıyorum ben seni.
Kedi yerli mi?
Ne oluyor sen be Recep amını sikeyim sen nasıl insansın be? Kaç tane çocuk var?
Kedi sikiyor, kedi sikiyorlar, kedi Ali mi? Ya kedi Allah'ım yarabbim. Ali sen de mi yapıyorsun bu kedi şeyini ya?
Ya ne kedisi be amını sikeyim be? Ne? Nerede kedi amına koyayım?
Kedi sesi geliyor bak arkadan.
Senin evinden geliyor amına koyayım.
Bak kedi sesi geliyor. Kediyi rahat bırakın.
Ben burada kedi medi yok amını sikeyim nasıl şey?
Kediden mi yapıyoruz kokoreci?
Ya ne diyorsun sen be? İçip içip amına koyayım ne görürsün amına koyayım?
Ya sen aradın beni. Ben de aradım. Ben mi aradım amına koyduğumu? Bak kedi sesi geliyor.
Kapat amını sikeceğim şimdi bak sana.
Kedi ellemeyin.
Yeter be amına koyayım.
Alo.
Kedi sesi geliyor.
Alo.
Sen kimsin be? Ne oluyor bu telefona? Hey! Amını sikeceğim bu telefonu bak. Amına koyduğumun telefonunu sikeyim bak.
Alo.
Kim?
Ya bu kim amına koyayım? Ne oluyor be o konuşuyor bu konuşuyor. Ne oluyor be?
Lan siz vatanı milleti mi tokatlıyorsunuz lan amına koyduğumun ipneleri?
Ya sen kimsin gene be?
Hadi buyur.
Sik amını be.
Hadi buyur. Ya alın beni askere de rahatlayayım be.
Lan bana bakın.
Al beni askere be. Dedi komutan. Alın beni be. Vallahi bıktım beni rahatlayacağım artık ya askerde. Al beni be.
Lan.
Al kurtulayım amına koyayım.
Asker.
Alo. Bu telefon gene
Bu bir
Oo vallahi of.
Asker.
Buyurun.
Bu yapılan bir telefon şakasıydı. İyi geceler.
Hadi buyur.
Ya ne şakası yapıyorsunuz be ya?
Ya sigalarını sikeyim be. Hey! Yeter amına kodum yapmayın şaka baka ya.
Kapat telefonu Recep. Senin amına koyayım ben. Biraz kapat kapat.
Ya ben de aradım artık. Sen kendini aratıyorsun beni ya.
Kapat. Sik amcanı yürü buradan be.
Ya bu nasıl kapanıyor amına kodum telefonu ya.